Merhaba arkadaşlar, ben Mira öğretmen. Matix Akademi'de birlikte matematik dersleri yapacağız. Bugünkü konumuz ikinci dereceden denklemde kök bulma. Örneklerden yola çıkacağım. Hızlı bir şekilde size bu konuyu anlatacağım ve kafanızda hiçbir problem kalmayacak. Hemen bir tane örnek yazıyorum. iki x kare eksi iki x eksi üç eşittir sıfır denkleminin köklerini bulmak istiyorum. Kökleri bulmak için ne yapıyorduk? Öncelikle bunun çarpanlarını ayırmamız gerekiyor. O halde gelin önce bunu çarpanlarına ayıralım. iki x'e x diye ayırdım. İkisinin çarpımı yukarıyı vermesi gerekiyordu. Aynı şekilde karşıyı da üçe bir diye ayırdım. İkisinin çarpımı eksi üç vermesi gerekiyordu ama şu an eksi üç vermiyor. O zaman ben şu üçün önüne eksiyi koyduğumda, birin önüne artı bir koyduğum zaman eksi üçü veriyor bana. Peki bunları çapraz çarptığım zaman ortadaki değeri veriyor mu? Hemen bunu da hesaplayalım. Çapraz çarpıyorum. iki x eksi üç x sonuç eksi x. Ortayı verdi mi bana? Evet. O halde çok doğru yapmışım. Hemen devam ediyorum. Çarpanlarını ayırırken iki x eksi üç x artı bir eşittir sıfır şeklinde çarpanlarını ayırıyorum. Bu çarpanları ayırmayı yaptıktan sonra neye geliyordu sıra? Bu ikisini ayrı ayrı sıfıra eşitlemeye. O halde eşitleyelim. iki x eksi üç sıfırsa eksi üçü karşıya gönderiyorum ki x değerini bulayım. Eksi üç karşıya artı üç olarak geçer. X'i bulmak için de her iki tarafı ikiye bölüyorum veya çarpım durumunda olan ikiyi karşıya bölü olarak atıyorum ve x'i üç bölü iki buldum. Benim bir tane köküm buymuş. Peki diğer kökümü hesaplıyorum hemen. X artı biri sıfıra eşitliyorum. X eksi bir çıktı. Köklerimi buldum. Hiçbir sıkıntı yok. Bunlarda evet hiçbir sıkıntı yok. Peki acaba çarpanlarına ayrılmayan bir denklem verseydiler bize o zaman ne yapacaktık? Hemen bir örnek oluşturuyorum. X kare eksi dört x artı bir eşittir sıfır denklemini. Karşıma çıktı. Önce çarpanlarına ayırabiliyor muyum diye bakıyorum. Deniyorum, deniyorum, çarpanlarına ayrılmıyor bu konu, yani bu denklem. O zaman diyorum ki demek ki bu çarpanlarına ayrılabilen bir şey değil. Benim kök bulma formülüm vardı. Hemen onu aklıma getiriyorum. Neydi? X, bir ve iki yazıyorum. Bu ne demek? Birinci kök ve ikinci kök. Formülüm eksi b artı eksi kök delta bölü iki a idi. Düzenlemelerimi yapıyorum.
Ben bu formülden yararlanarak çarpanlarına ayrılmayan denklemin köklerini çok rahat bir şekilde bulabilirim. Peki delta neydi? Bir önceki dersimizde delta hesaplamayı öğrenmiştik biz. Delta adınız soyadınız gibi bileceğimiz b kare eksi dört a c'ye eşitti. Bunu kesinlikle ezbere biliyoruz. Öncelikle deltayı hesaplayalım mı? Buradaki karışıklık çıksın. Deltayı hesaplıyorum. B dediğim x'in önündeki katsayı, yani eksi dördün karesi eksi dört çarpı a dediğim x'in önündeki katsayı, pardon x karenin önündeki katsayı ama burada gizli bir bir var, unutmuyoruz. Çarpı c dediğimde sabit terim çarpı bir. Hemen hesaplamamı yapıyorum. Eksi dördün karesi artı on altı eksi dört çarpı bir çarpı bir dört oluyor. Bu da on ikiye eşit. Ben deltamın on ikiye eşit olduğunu buldum. Ama burada kök delta istemiş benden. Hemen şu kenarda kök deltayı bulalım mı? Kök delta eşittir kök on iki demek değil miydi? Peki on ikiyi asal çarpanlarına ayırıp kökten çıkabilen kısmını dışarı çıkartalım mı? on ikiyi hemen asal çarpanlarına ayırıyorum. En küçük asal çarpanım iki olduğu için başlıyorum. altı, iki, üç. Artık ikiye bölünmediği için diğer asal çarpanıma geçiyorum ve biri bulduğum an bitiyor. O zaman on iki sayısı ikinin karesi çarpı üçe eşitti. Hemen iki dışarı çıkar ve kök delta iki kök üçe eşitmiş. Buradan sonrası çok basit. Hemen yukarıda yazdığım formülden yararlanarak köklerimi buluyorum. x bir dediğim birinci kök demek. Diyor ki eksi b yaz. B kaçtı? Eksi dört. Hemen yazıyorum. Eksi önde var zaten formülden gelen. Eksi dördü yazdım. Önce artılıyı kullanmak istiyorum. Kök delta dediğimi hesapladım zaten. iki kök üç bölü iki a diyor. A dediği zaten birdi. iki ile biri çarparsam da iki olur. Bunu düzenleyeyim. Eksi ile eksinin çarpımı ne oluyordu? Artı. dört artı iki kök üç bölü iki. Buraya kadar geliyorsunuz. Buraya gelince kafanız karışıyor. Buradan sonra şunu yapıyorum. Yukarıyı iki parantezine alıyorum ki aşağıdaki iki ile sadeleştirebileyim. Hemen iki parantezine alıyorum. iki artı kök üç bölü ikiden şu ikiler sadeleşir. iki artı kök üç buluyorum. Buradan sonra şöyle yapabilirsin. Bu köklünün önündeki artı işareti var ya, bir de bunun eksilisini alırsın. İkinci kökü de bulursun.
Yani benim birinci köküm iki artı kök üç, ikinci köküm iki eksi kök üçtür. Ama şu formülün eksilisini kullanmak istiyorum hocam, bir de oradan deneyelim dersen hemen bunun eksilisini kullanarak hesaplamamızı yapabiliriz. Şurayı çiziyorum. İkinci kök anlamına gelen x ikiyi yazıyorum. Bu sefer eksi eksi dört, buraya artı koymuştum. Bu defa eksi koyuyorum. iki kök üç yazıyorum. Bölü iki. Buradan eksi ile eksiyi çarpıyorum. Artı oluyor. dört eksi iki kök üç bölü iki oldu. Aynı şekilde yukarıyı da iki parantezine alıyorum. iki eksi kök üç bölü iki. İkiler sadeleşti. iki eksi kök üç oldu. Yine aynı sonucu bulduk. İsterseniz tekrar bunu uygulayabilirsiniz. İsterseniz de bir tanesini bulduktan sonra köklü ifadenin önündekinin işaretini değiştiriyorsunuz. Bakın sakın unutmayın. Sayının değil, köklü ifadenin önündeki işareti değiştirip aynısını yazıyorsunuz. Tekrar özet geçiyorum. Bana bir denklem verildiğinde eğer çarpanlarını ayırabiliyorsam çarpanlarını ayırarak ben zaten köklerini bulabilirim. Hiçbir sıkıntı yok. Ama verilen denklemde çarpanlarını ayıramıyorsam kök bulma formülüm vardı. Hemen onu aklıma getiriyorum. Bunu da ezbere biliyorsunuz. x bir iki dediğim kökün birincisi ve ikincisi anlamına geliyor. Birinci kök ve ikinci kök. Formülüm neye eşitmiş? Eksi b artı eksi kök delta bölü iki çarpı a'ya eşitmiş. Deltamı hesaplıyorum, kökünü alıyorum. Daha sonra verilen formülde istenen değerleri yerine yazıyorum ve köklerimi buluyorum. Bu kadar basit. Kolay gelsin.